Annemin enfes bazlama yapımı. Gerçekten mükemmel yapıyor annem. Canım annem benim. Maşallah anneme. Annem yetmiş dokuz yaşında. Maşallah. Allah sağlıklı sıhhatli uzun ömürler versin anneciğime. Tabii şimdi bazlamayı devamlı yapamıyoruz. Çok eskiden annem devamlı bazlama yapıyordu. O zaman müstakil evimizde güzüne sobanın üstünde tabii ki daha kolaydı ve daha genç olduğu için. Yani şimdi ayda yılda bir defa şimdi canımız istedi. Annem bazlama yapalım dedi. Annemin bir de şu anda eli de titrediği için e, tabii el titremesi annemin genetik. E, annemden bana da geçmiş. Bende de az bir şey mevcut şu anda. Anneciğim eline sağlık.
Sağ ol. Siz de sağ olun.
Tavada pişen bazlamamıza da bakın arkadaşlar. Gayet güzel, hoş bir şekilde pişiyor. Döküm tavada. Bu tava çok kullanışlı arkadaşlar. Bu bazlama da Çerkeş bazlaması diye geçiyor. Çerkeş demeyelim, annemin bazlaması diyelim biz buna. Ya Kızılcahamam, Çerkeş. Ama bu bazlama annemin bazlaması. Çayımızı da demledik. Afiyetle yiyeceğiz şimdi arkadaşlar. Çoğunu yaptık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu son bazlamamızdı o tavadaki.
O bazlama pişti galiba. Şimdi annem son bazlamayı da tavaya koydu arkadaşlar. Son bazlamamız da piştikten sonra afiyetle yiyeceğiz arkadaşlar hep birlikte. Tabii bazlama yapmak e, zahmetli iş aslında. O yüzden artık eskisi gibi devamlı sık sık bazlama yapılmıyor. Ayda yılda bir defa canımız istediği zaman yapıyoruz. Marketten alınan bazlamadan daha lezzetli oluyor tabii ki bu kendimiz yaptığımız için. Bir de anne bazlaması daha hoş oluyor, daha lezzetli. Çayımız da demlendi. Sıcak sıcak bunun arasına peynir, tereyağı çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bir de bal, petek bal tabii ki. Genelde marketlerde satılan bazlamalar e, yani hepsi aynı değil de e, kimisi çok fazla pişmeden e, alınıyor galiba. O yüzden içindeki hamur olduğu da belli oluyor. Ha, kimisi de e, gayet güzel pişmiş oluyor. Genelde aldığımız zaman ayda yılda bir defa onu Kızılcahamam bazlaması diye alıyoruz. Onunki güzel oluyor genelde. Bu tavada döküm tava arkadaşlar. Yani kişiden kişiye değişiyor. Kimisi tavada yapıyor, kimisi saçta yapıyor, kimisi elektrikli saçta yapıyor. Biz de böyle bir tava aldık internetten, saplı döküm. Bu bazlama tavası diye geçiyor aslında. Bazlama, gözleme, cizleme. Cizleme de yapabiliyorsunuz. Çok güzel oluyor aslında bunda. Cizleme de demişken cizleme canım istedi aslında. Anne cizleme yapalım mı? Tamam anneciğim, sağ ol. Başka bir zaman da cizleme yapalım.
Bu da pişti galiba. Son bazlamamızdı bu.
Daha niye kadar?
Pişmedi mi anne? Evet. Ee, az kalmış. Maşallah maşallah. Son bazlamamız da pişti arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.